Tezgahımızın kurulumu için sağ ve solda bulunan iki vidayı söküyoruz. Sonra hem çerçevelerin bulunmuş olduğu kısmı hem tefenin bulunmuş olduğu kısmı ikisini birlikte yukarıya doğru kaldırıp tıktan sonra vidalarımızı hem sağdan hem soldan alttan takıyoruz. Bir de bu taraftan yapalım. Bunları tam olarak sıkıştırıyoruz. Bunları sıkıştırmazsak tezgahımız sallanır. Sonra tefenin sabit durması için üzerinde bulunan kısmı sağa sola oynatarak oturacak şekilde iki tarafta da yukarıya kaldırıyoruz. Tefemiz oturmuş oluyor. Çıt sesinin gelmesine dikkat edelim. Boş kalan çözgülerimizi çözgü kısmından yerinden toparlayarak kumaşımız dokunacak hale gelmiştir. Sonra çözgü ipliklerimizi biliyorum. Şuradan birbirine dolaşmış. Tabii ki bir şey alttan çıkarken mutlaka belli bir miktar dolaşmaktadır. Onu da ortadan kaldırmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sonra tabii ki burada çözgülerde biraz bozulmalar bu sefer olmuş. Çünkü fazla miktarda ilk defa şey diyoruz bu işi. Ağızlığımızın hangisi olduğunu bulalım. Evet, ağızlığımız buymuş. Hangisi olduğunu hareketine göre bulduk. Sonra bir sonraki ağızlığa geçmek için ağzımızı açtık ve atkımızı attık. Bir sonraki ağızlık. Örgümüz iki dolu iki boş dim örgüsü artı kenar örgüsüyle beraber kullanmaktayız. İpliklerle beraber tasarımımız kaz ayağı tasarımı. Kaz ayağı kumaş tasarımı. Bu kadar sesli mesaja gerek.
Kumaşımız dolduktan sonra arka kısımda bulunan çözgü levendindeki tırnağı bir miktar gevşetip sonra kumaş levendi üzerine doğru bir miktar çekerek sarılımı yapıyoruz.
Stop.